Başla.
Kız komşu, duydun mu? Neler duydum neler. Bir bilsen, geliverdiler, gidiverdiler, yediler, içtiler, batırdılar, ektiler, gidiverdiler. El alem kızları temizlik yapar, benimki de sokak sokak gezer. Allah bunların cezalarını versin. Ayıp denen bir şey var. Ama anlatamıyorum ben bunu kızıma. Geliver diyorum, gelmiyor. Gidiver diyorum, gitmiyor. Bütün iş güç bana kalıyor. Ayıp kızım diyorum, ayıp. Anacağızına yardım et diyorum. Hadi canım diyor, ben sosyeteyim diyor, bir şey de diyor. Abo komşular, bir duyuverin gari benim başıma gelenleri. Bir bilseniz benim başıma neler geldi komşu, neler. Anlatsam anlatsam, içimi döksem ne yaralar var. Bir bilseniz, anlatamıyorum da gari ben bunlara. Ne edeceğim bilmiyorum, çekivereceğim gari, gidivereceğim. Ben başıma alıp bunları elinde. Artık bitsin bu çilem benim ya. Olmuyor işte, desem olmuyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Babasına da laf dinletemiyorum, kızına da laf dinletemiyorum gari. Bittim komşular, bittim. Ne dertlerim var bir bilseniz, anlatamıyorum gari kimselere bu dertlerimi.